Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bu fayda WhatsApp kanalımızın ilk faydası olsun inşallah. Ee, bildiğiniz gibi e, kader hakkında tartışmalarda zikredilen meşhur bir rivayet var. E, rivayet çok kabaca şu şekilde. Adem Aleyhisselam ile e, Musa Aleyhisselam münakaşa ediyorlar. E, Musa Aleyhisselam Adem Aleyhisselam'a diyor ki işlediğim günahlar sebebiyle insanları sen cennetten çıkardın diyor. Adem Aleyhisselam da Musa Aleyhisselam'a karşılık olarak diyor ki sen de Allah'ın e, risalet vererek seçtiği, hatta hususi kelamına mazhar kıldığı bir kimsesin. Yani böyle bir peygambersin sen. Böyle bir peygamber olduğun halde ben daha yaratılmadan kırk yıl önce Allah'ın bana yazdığı bir işten dolayı beni mi eleştiriyorsun diye cevap veriyor. Ee, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu zikrettikten sonra diyor ki Adem Musa'ya hüccet olarak baskın çıktı. Şimdi normalde e, bu hadis hakkında söylenebilecek çok şey var ama ben sadece bir noktaya dikkat çekip bir fayda vermek istiyorum ki e, bazen bu nokta dikkatlerden kaçabiliyor. E, o da şu, genelde Peygamber Efendimizin e, şu sözü var ya, Adem Musa'ya hüccet olarak baskın çıktı. Bu sözü üzerinden, Peygamber Efendimizin bu sözü üzerinden cebri görüş desteklenmeye çalışılıyor. Ve Adem Aleyhisselam'ın getirdiği bu hüccetle kulun aslında bir ihtiyar sahibi, yani bir seçim sahibi olmadığı ispatlanmaya çalışılıyor. Ee, aslında bu hadis e, iddia edilenin tam tersi, tersi bir durum teşkil ediyor. Yani aslında bu hadis iddia edilenin tam aksine kulun kendisine nispet edilecek bir ihtiyarının, yani bir seçiminin olduğuna delil teşkil e, etmektedir. Şöyle ki e, dikkat edecek olursanız bu hadisi kulun bir seçimi olmadığına ve dolayısıyla kaderi yani yazgıyı bahane sürebileceğine delil getirenler ne yapıyorlar? Adem Aleyhisselam'ın Musa Aleyhisselam'ı kaderi yani yazgıyı gerekçe olarak öne sürüp ona karşı baskın geldiğini delil olarak getiriyorlar. Ancak e, şunu dikkatten, şu noktayı dikkatten kaçırıyorlar. Şayet Adem Aleyhisselam işlediği hataya karşı kaderi yani yazgıyı hüccet olarak öne sürmüş olsaydı ve bu nedenle de hani diyor ya, ben daha yaratılmadan kırk yıl önce Allah'ın bana yazdığı bir işten dolayı beni mi kınıyorsun diyerek bu konuda herhangi bir seçiminin olmadığı hususuna vurgu yaparak eğer üstün gelmiş olsaydı aynı hüccet Musa Aleyhisselam için de geçerli olmuş olurdu. İşte bu nokta dikkatten kaçıyor genelde. Ve Musa Aleyhisselam derdi ki ey Adem Aleyhisselam, iyi de ben de seni bu konuda eleştirdiğimde ben de bana yazılan şeyi yapmış oldum. Yani Allah benim seni eleştirmemi de kaderime yazdı. Dolayısıyla ey Adem, ben de senin bana getirdiğin aynı hücceti sana karşı getiriyorum. Dolayısıyla eğer sen kaderi kendi lehine hüccet olarak getirip de neden Allah'ın bana yazdığı şeyden dolayı beni eleştiriyorsun diye hüccet getiriyorsan, o halde ben de sana aynı hücceti getirerek karşılık veriyorum ve diyorum ki peki neden Allah'ın bana kaderimde seni eleştirmemi yazdığı halde benim seni eleştirmeme itiraz ediyorsun ki? Zira ben de seni eleştirirken benim de bir seçimim yok ki. Dolayısıyla da hüccetin geçerli değildir. Eğer sen kaderi bahane sürerek üstün gelmiş oluyorsan, ve buradan bir ihtiyarının, bir seçiminin olmadığını ortaya çıkarmış oluyorsan, ortaya koymuş oluyorsan, ben de kaderi bahane sürerek karşılık veririm ve hüccet benim lehime döner. Bakın dikkat edecek olursanız ben buradaki illetten söz ediyorum. O yüzden illet kısmına dikkat etmemiz gerekiyor. Yani şayet Adem Aleyhisselam'ın Musa Aleyhisselam'a hüccet olarak baskın çıkmasının illeti, Allah'ın bunu Adem Aleyhisselam'ın kaderine yazması olsaydı, aynı illet Musa Aleyhisselam'ın Adem Aleyhisselam'ı eleştirmesi için de söz konusu olurdu. O nedenle illet kısmına dikkat etmemiz gerekir. Yani diğer bir ifadeyle eğer Peygamber Efendimizin şu sözü var ya, Adem Musa'ya hüccet olarak baskın çıktı. Peygamber Efendimizin bu sözündeki baskın, Adem'in Musa'ya baskın çıkmasının illeti, Adem Aleyhisselam'ın kaderinde yazılmış olması olsaydı, illet bu olsaydı, yine mesela Adem Aleyhisselam'ın bir ihtiyarının olmadığının ve hatta Musa Aleyhisselam'a itirazında haklı olduğunun illeti, bunun onun kaderinde yazılması olsaydı, aynı illet Musa Aleyhisselam için de geçerli olurdu. Ve Peygamber Efendimizin Adem Musa'ya hüccet olarak baskın çıktı sözünün bir anlamı kalmamış olurdu. Dolayısıyla bu diyaloglarda kastedilen e, şey değil, yani cebri görüşün anladıkları gibi değil. Adem Aleyhisselam'ın üstün gelmesi e, seçimi olmadığını öne sürmesi değildir kaderinden dolayı. Aynı şekilde kaderi günahlarına bir bahane olarak öne sürmesi değildir. Başka bir şeydir. Ha, ne olduğu konumuz değil. Ben sadece fayda kısmına değinmek istedim. Yani anlaşılan şeyin aslında tam tersine bir e, anlam ifade ettiğini söylemek istedim. Ve buradan bir fayda vermek istedim. Dolayısıyla arkadaşlar e, bu hadiste özel olarak Adem Aleyhisselam'ın, genel olarak, olarak da biz mükellef kulların e, fiil işlerken ihtiyarının olmadığına dair herhangi bir e, delil e, yoktur. Tam aksine kulun kendisine nispet edilecek ihtiyarı ve seçimi olduğunun ispatı vardır.